Haydi!
Abileri, her derde deva,
Ablalarım, yalnızlığın katili,
dertlilerin dermanı, yılbaşının vazgeçilmezi,
kellerin ilacı. Gel Barack Obama bile yeni yıla dünya barışı adına kırmızı donla giriyor. Gel, gel annem, gel ablam, gel yengem, gel. Kırmızı mı kırmızı, esnek lastikli.
dantelli dantelli,
Almayan pişman oluyor.
alanlar koca buluyor.
Kocası olan çocuk koyuyor. Gel. Ayırın donları ayırın, birbirinizi değil donları ayırın. Arkadaş fiyatına. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Adanalı'dan Adanalı'ya yüzde yüz Adana pamuğu.
Nümayiş yok, bir saniye. Yapmayın, durun.
Ortağım üstümüzden çekirge sürüsü geçti. Bir tane kaldı ya lan. Vallahi çok şanslıyız ha.
Hediyem olsun ablam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz acaba tesisat işini bırakıp don işine mi girsek ha? Gerçi bu melet de yılbaşından yılbaşına satılıyor. Al toprağım yanında bulunsun.
Yok Kirvem ya, bana lazım değil. Senin daha çok ihtiyacın var.
Eyvallah sağ olasın. Dostum ben gidiyorum. Eve uğrayacağım. Ondan sonra da biliyorum mevzuyu zaten.
Evladım böyle patladanak gidilir mi çocuğum?
Anne sen hiç merak etme ya. Ben bütün organizasyonları hallettim. Şu anda hazır bizi bekliyorlar.
Evladım bir araştırsaydık, bir soruştursaydık. Kimmiş, kimlerdenmiş öğrenelim değil mi?
Güzel anam. Ben her şeyi baktım, kontrol ettim. Kimmiş, kimlerdenmiş.
Ha.
Çukurova'nın en köklü ailelerinden. Hele kızı göreceksin.
Aa.
Var ya kendisi tam bir düşeş.
Ay.
Hatta konteş. Çok köklü bir ailesi var. Hepsi biraz arş toprak yani.
Ay. Tamam hadi sür sür sür, çok merak ettim çabuk. Aslan oğlum benim.
Hatırlıyor musun seni doksan altıda bir düşürmüştüm, ayağını kırmıştım. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Hoş bulduk.
Bu bizim Perihan, bu büyüğü, bu da onun bir büyüğü.
Efendim, malumunuz biz hayırlı bir iş için buradayız. Çocuklar birbirini görmüş, beğenmiş. Sizin de müsaadeniz olursa onların mürvetlerine ortak olalım dedik.
Vallahi hanımefendiciğim kalkmışsınız buraya kadar gelmişsiniz. Çok da iyi etmişsiniz. Şimdi biz Perihan Hanım'a manen ve madden çok büyük yatırımlar yaptık. E tabii şimdi bu yatırımları da zayi edemeyiz kabul edersiniz ki.
Başlık parası diyor bu galiba. Ay bu devirde başlık parası mı kaldı ayol?
üç yüz altmış binin altında asla olmaz.
Ne? Olur mu o kadar canım? Aa, o kadar çıkılır mı? İnsan biraz aşağı in. Bak biz böyle yeni geldik. Daha bu ilk işimiz. Bir siftah yapalım, ayağımız alışsın.
Ablacığım, sermayesi kurtarmıyor.
Ayol üç tane var elinde. Bize dost işi yapsan ölür müsün?
Vallahi o kadar çok işim var ki. Maksut kardeşim bak dediğim gibi üç yüz altmış bini getir, Perihan'ı götür.
Anladım efendim ben e, durumu resmi gördüm. E, <clears throat> anne biz hadi ufak ufak kalkalım yavaş yavaş.
Dur sen dur bir dakika dur. Taksit falan yapmaz mısın ha?
Anne ne yapıyorsun ya?
Ablacığım sen çıldırdın mı, kafayı mı yedin?
Heh.
Çamaşır suyu falan mı içtin? Ne yaptın kendine böyle?
Bak. <laughs> Şakacı. Bak sen bana şu tombulu ver. Beni boş gönderme.
Anne ne yapıyorsun ya? Perihan için geldik buraya, ne yapıyorsun ya?
Ya Perihan, kemikleri sayılıyor sıska. Bak onu alalım. Ne güzel.
<clears throat> Anne. Efendim biz izninizi isteyelim yavaş yavaş. E, görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hadi şu tombulu ver bana. Elim boş gitmesin hadi.
Anne.
Ya yürü git ablacığım ya.
Tamam hadi iyi.
Allah Allah.
Of of hiç beklediğim gibi olmadı. Hiç beklediğim gibi olmadı yani.
Kuzum benim, anasının kuzusu paşam. Aa, o paraya değer mi ayol? Değmez. Ben sana daha iyisini bulacağım.
Ya nereden bulacaksın anne?
Ben bulacağım, ben.
Allah'ını seversen. İçeride de tutturdun o şişmanı alalım, şişmanı alalım diye.
Ama şişman güzeldi böyle etli butlu. Oo.
Anne ben Perihan'ı istiyorum ya. Ben Perihan'sız yapamam. Bana ne ya? Perihan'ı alalım ya. Bana ne ya? Buyur Kirvem.
Sizin Türk kahveleriniz varmış galiba ya. dört yüz elli liralık bir bakiye var burada.
Yuh o ne ya?
Kahve dört yüz elli mi?